Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde movies konusunu bir hatırlayalım istedim ama soru kalıplarıyla, cevaplarıyla. Şimdi o yüzden iki tane etkinliğim var. Birincisinde soru ve cevapları eşleştireceğiz. İkincisinde film türleriyle ilgili fikrimizi yukarıdaki sıfatlarla birleştireceğiz. Birinciden başlayalım. Match the questions diyor zaten. Soruları eşleştirin. Neyle? With answers, tabii ki cevaplarla. Burada cevaplar ve sorular karışık verilmiş, sırayla değil. What's the movie about? About neydi? Hakkında. Film ne hakkındadır? It's about two friends. İki arkadaş hakkında değil mi? O zaman birincisi Denizli'ymiş. Denizli gitti. What time? Saat kaçta? Is the movie? Film saat kaçta? It is at quarter to three. Üçe çeyrek kala değil mi? Quarter to. B de gitti. What's your favorite movie? Favori filmin, en sevdiğin film? It's Arif ve 216 diyor. Bu da Adana. Adana dedik. What type? What type'la what kind aynıydı biliyorsunuz. Ne tür, ne tip demekti. Ne tür film, ne tür bir film bu? It's a horror movie. Tabi burada Arif ve 216'dan bahsetmiyor arkadaşlar. Bunlar karışık ifadeler. What do you think about the film? Bak, film, movie ikisi aynıdır. Film hakkında ne düşünüyorsun? I think, bence, düşünüyorum ki it's funny. Komik olduğunu düşünüyorum. Bence komik. Şimdi exciting heyecan verici, funny komik, boring sıkıcı, frightening ürkütücü, korkutucu. Şimdi eşleştireceğiz bunları anlamlarına göre. I love comedy films or movies because they are, komedi filmlerini severiz çünkü funny'lerdir değil mi arkadaşlar? Komiklerdir. Çünkü onlar komik. I hate. What's hate? Nefret etmek. Korku filmlerinden nefret ederim çünkü onlar frightening, korkutucu, ürkütücüdür. Scary de diyebiliriz değil mi arkadaşlar? I like action films. Aksiyon filmlerini severim because they are exciting, heyecan verici. Bir koşuşturma, bir gümbürtü değil mi? Dislike, like'ın olumsuzu. Dislike kendiliğinden cümleyi olumsuzlaştırır, sevmemek demektir zaten. Bu yüzden dislike'ın olduğu cümlelerde arkadaşlar kesinlikle don't ve doesn't kullanmanıza gerek kalmaz. I dislike cartoons. What is cartoon? Çizgi film. Çizgi filmleri sevmem. Çok ilginç. Çünkü onlar boring, sıkıcı diyor.
Son bir kez kelimelere göz atalım. Frightening, eş anlamlısı scary, korkutucu demektir. Boring, sıkıcı. Funny, komik. Fun olursa sadece o eğlenceli demektir. Exciting, heyecan verici. Horror movie, korku filmi. About, hakkında. I think, bence. Saatleri biliyoruz zaten. Quarter to, çeyrek kala, quarter past, çeyrek geçe. Favorite, favori, en sevdiğim. What time, saat kaçta? What type ya da what kind, ne tür?